Evet, hedef zaten 5 yıl içinde Alman vatandaşı olmak ve 5 yıl sonunda sana Almanca soracaklar. Ama bunu baştan bilirsen iyi olur. Yani vatandaşlık sürecinde 5 yıl sonunda soracaklar. Yoksa daha ilk yıl biz başvurularımıza biz B1 biliyoruz diyeceğiz. B2'ye gelmek üzereyiz diyeceğiz. Belki C2'ye C1'e gelmek üzereyiz diyeceğiz. Yani bu bizimle görüşme yapmalarını isteyecekler bu sebeple. Belki şans kartıyla, belki iş sözleşmesiyle Almanya'ya gideceksiniz. Ondan sonra fakat şey gibi düşün, Roma bir günde kurulmadı. Üniversiteden bir günde mezun olmadınız ya da liseden. Yani siz 11 yıl sırf liseden mezun olmak için çalıştınız. Daha sonra üniversite mezunları üniversiteden mezun olmak için. Bazıları 16 yıl, 17 yıl. Bütün hedef bir meslek edinmek, bir iş bulmak ve hayatta iyi bir kariyer sahibi olmak idi. Hala öyle. Şimdi diyoruz ki bir yıl daha emek sarf edin, kendinizi eğitin, çalışın ve dünya vatandaşlığına giden yolu açın kendinize.